Sevgili seyirciler, KHK'lı Yüksel Yalçınkaya Türkiye'de iç hukuk sistemini tamamladıktan sonra hakkını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde aramaya başladı. Türkiye davalarına bakan ikinci daire konunun ehemmiyetine binaen bu dosyanın büyük dairede görülmesine karar verdi ve dosya bugün tarafların avukatlarının huzurunda büyük dairede görüldü. Neler konuşuldu, iddialar ve savunmalar nasıldı? Ayrıntıları avukat Nurullah Albayrak Bey ile konuşacağız. Nurullah Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar Kemal Bey.
Ve beklenen gün geldi çattı. Hani büyük dairenin böyle bir dosyayı alması, bu dosyayı gündemine alıp konuşması ve karara bağlayacak olması Türkiye'de yüz binlerce dosyayı ilgilendiren bir karar olacaktı. O yönüyle bir beklenti vardı. Duruşma nasıl başladı? Önce ona bakalım. Yani büyük dairenin kararı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Hani kararının nihai olup olmaması ile ilgili henüz karar vermiş değil ama ve daha sonra savunmalara ve iddialara birlikte bakalım efendim.
Şöyle öncelikle yani dava gerçekten benim açımdan da yani niteliği itibariyle de şöyle önemli. İlk defa adil olduğunu düşündüğümüz bir mahkemede Türkiye'nin iddiaları ile ilgili bir başvurucu savunma yapma imkanı buldu. Yani aslında başvurucu o savunmayı yaparken Türkiye'de mağdur olmuş yani milyonlarca insan, KHK ile ihraç edilmiş yüz binlerce insanın adına savunma yapmış oldu. Yani dava gerçekten çok önemli. İlk defa böyle bir ortamda, adil bir yargılama yapılan bir ortamda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılama yapılmış oldu. O yüzden önemli. Ben adalete doğru önemli bir adım olarak görüyorum bunu. Yani o yüzden başlangıcı önemli, sonucu da çok önemli olacak. Burada zaten daha öncesi itibariyle yayınlanmıştı. Süreç nasıl işleyecek, kimler katılacak, nasıl olacak meselesini biliyoruz. Yani burada Yalçınkaya ile ilgili mesele KHK ile ihraç edilmiş, ihraç edildikten kısa bir süre sonra tutuklanmış. Tutuklanmasına gerekçe olarak işte ByLock kullanması, bankasıya para yatırması, sendika üyesi olması, dernek üyesi olması gibi aslında şu an Türkiye'de mağdur olmuş çoğu insana yöneltilen suçlamaların yöneltilmesi sonucunda mahkum olmuş. Sonrasında da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gelmiş bir kişinin yargılaması, davası söz konusu. Dava gerçekten niteliği itibariyle önemli. Bizim çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bunu aslında fark etti. Yani Türkiye'deki davaları birleştirerek görüyor. Yani niye birleştirerek görüyor? Çünkü bütün iddialar aynı. Yani sadece isimlerini değiştiriyor. Aynı kararları veriyor. Yani şu an işte 2 milyon mağdurdan bahsediyoruz. 100 binin üzerinde KHK ile ihraç edilmiş insandan bahsediyoruz. 100 binin üstünde tutuklanmış, mahkum olmuş insandan bahsediyoruz. Ya bunlarla ilgili de o yüzden verilecek bir tane karar hepsini doğrudan etkiliyor. Ya bu dava niteliği itibariyle öyle, sonucu itibariyle de öyle olacağını düşünüyorum ben.
Peki ikinci daire bunu büyük daireye devretti ya da onun bakmasını istedi. Kendi baktığı davalar yok muydu daha önceden?
Var. Yani kendi baktığı davalarda da kararlar veriyor.
Vardı.
Ama şöyle yapıyor. Bazen önemli gördüğü, ya buradan çıkacak kararın önemli olabileceğini düşündüğü dosyaları bir üst daireye göndererek, yani kendisi feragat ederek üst daireye gönderiyor. Üst daireye göndermek suretiyle oradan karar çıkmasını sağlıyor. Aslında bu bizim açımızdan da önemli. Mahkemede diyor ki ya bu dosya önemli bir dosya. Buna büyük daire karar versin ve verdiği karar itibariyle, karar zaten itiraza kapalı, karar verildiğinde kesin bir karar. Artık itiraz söz konusu olmuyor. Ortaya öyle bir şey çıksın ki çıktığında bundan sonraki bütün süreci etkileyebilsin. Böyle bir karar aslında. Bundan dolayı ikinci daire feragat etti, büyük daireye göndermiş oldu bunu.
Şimdi mahkeme duruşmayı kendi web sitesinden yayınladı. Ben de oradan biraz bakma fırsatı buldum. Genel atmosferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem işte Türkiye'nin avukatlarının savunması, hem başvurucunun avukatları, mahkeme heyeti, salondaki kalabalık, bir hukukçu olarak çok mahkeme gördünüz. Bir atmosferi anlatır mısınız bize?
Evet. Şöyle yani AİHM'in önceki dosyalar duruşmalarına falan da takip etmiştim. Burada birazcık daha fazla bir hareketlilik olduğu gözüküyor. Türkiye tarafının da bu meseleye çok asıldığı da gözüküyor. Yani çok bir heyetle gelmiş. İki tane yabancı avukat tutmuşlar, onlar gelmiş. Yani onların kadrosu da çok büyük. Davaya ehemmiyet vermişler. Seyirciler itibariyle de öyle. Yani çok fazla katılımcı var. Yani salonlar dolduğu için başka salonlara aktarılmış. Orada da yayınlar yapmak suretiyle yani gelen diğer katılımcıları da yani yayın yaparak orada duruşmayı seyrettirmişler. Önemli, herkes tarafından büyük çoğunluk itibariyle önemli kabul edilen bir dava. Türkiye'de önem veriyor. Büyük daire açısından önemli. Önemli, şunu da ifade edeyim, onu geçme yani seyircilerimiz açısından önemli. Bu davanın önemli olmasındaki nedenlerden bir tanesi şu. İlk defa mahkumiyet sonrasında AİHM bir karar verecek. Ya bundan önceki verdiği kararlar mahkumiyetle ilgili değildi. Tutuklama kararları ile ilgiliydi. Ama ilk defa yani şöyle diyoruz. Önceden şimdi tutuklama kararı ile ilgili kişiye göre değişebilir durum. Ya o kişi tutuklanırdı, tutuklanmazdı veya tutuklanma gerekçeleri vardı, yoktu meselesi ayrı. Burada şu an mahkumiyet gerekçeleri, şu an konuştuğumuz terör örgütü üyeliğinden dolayı mahkumiyet kararı vermek doğru mudur, değil midir? İlk defa bunun tartışıldığı o anlamda da önemli. Ya gerçekten atmosfer benim beklediğimin de ötesindeydi. Yani yoğun bir katılım vardı. İki taraflı da yoğun bir katılım. <coughs> Ben doğal olarak tabii ki
Ben sosyal medyadan baktım Nurullah abi, dünya medyası da ilgi göstermiş. Farklı ülkelerden gazeteciler, televizyoncular, Türkiye'nin bugünkü halini bilen, gören eski ortaklar, hani oradaki medyada ciddi bir alaka gösterdiğini gördüm.
eğer olayın büyüklüğü fark edilmiş olsa daha fazla olur gibi gözüküyor. Yani yavaş yavaş bence daha fazla dikkat çekecektir bu dava. Gerçekten önemli. Yani siz 2 milyon insanı suçluyorsunuz, terörist diye yaftalıyorsunuz. Yani onunla ilgili ilk defa uluslararası nitelikli bir mahkeme bununla ilgili bir duruşma yapıyor, yargılama yapıyor. Neticesinde bir karar verecek. Sadece o 2 milyon insanı ilgilendirmiyor. 2 milyon insanla beraber ailelerini ve Türkiye'nin bundan sonraki durumunu da etkiliyor. Yani şu an Türkiye'de işte siyaset seçim atmosferinden dolayı mevzuyu konuşuyor. KHK'ların mağduriyetidir deniyor.
Hı hı.
Terörle böyle mücadele edilmez deniyor. Orada da konuşulduğu için aslında önemli bir gündem. Yani 10 milyonu neredeyse etkileyen bir gündemle karşı karşıyayız şu an bu davanın etkileri itibariyle baktığında. O yüzden ben daha fazla da duyulur, daha fazla da etkisi artar diye düşünüyorum. Yani benim kendim açısından da çok önemli.
Peki, Türkiye'nin iddiaları nelerdi? Yeni bir şeyler söylediler mi? Ve başvurucunun avukatları bu iddiaları nasıl savundular?
Yani işte yabancı avukatları mesela şeyi merak ediyorum. Tabii onlar savundular zaten. Yani Türk hükümeti temsil eden Türk yetkili sadece Türkiye'deki darbe sürecinden bahsetti. Ölenler, kalanlar, işte bombalamaları filan. Ya bu konuyla Yalçınkaya'nın ne ilgisi var meselesini söylemiyor zaten. Avukatların savunmaları meselesinde de çok orijinal olan bir şey var. Yani avukatlar da kendi içinden o meseleyi tam anlayamamış olabilirler gibi gözüküyor. Şöyle diyorlar. Diyorlar ki ya bu Yalçınkaya'nın mahkum olmasının gerekçesi ByLock kullanması değil, Bank Asya'ya para yatırması değil, sendika üyesi olması değil. Ne? Terör örgütü üyesi olması. Kardeşim zaten sorun da o. ByLock kullandığı için, Bank Asya'ya para yatırdığı için, sendikaya üye olduğu için terör örgütü üyesi diyor.
Hı hı.
Yani gerçekten yani mevzu yani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan mevzu. O saçmalığı yani şey yapamıyor, yani kendisi de onu tam aşamadığından dolayı öyle ifade etmeye çalışıyor.
Akıl oyunları yapıyorlar.
Biz de zaten bankaya ya savunmayı yaparken başvurucunun avukatları ondan bahsediyor. Ya ByLock kullandı diye sen bu adama terör örgütü üyesi diyemezsin ki. Savunma da diyor ki hükümet biz ona ByLock kullandığı için terör örgütü üyesi demiyoruz ki. Terör örgütü üyesi olduğu için terör örgütü üyesi diyoruz. Yani saçma sapan bir ikilem içerisindeler orada. Yani mesela ByLock konusunda Çok önemliydi başvurucunun avukatlarının değerlendirmesi. Diyor ki ya ByLock denilen bir olgudan bahsediyoruz. Bununla insanları mahkum ediyorsunuz. Bunu kullandığından bahsediyorsunuz ama ne bunu kullandığını söylediğiniz başvurucu, ne bunun cezasını veren mahkeme, ne o süreçteki Yargıtay, Anayasa Mahkemesi ya bununla ilgili hiçbir veriyi görmemiş diyor. Hiçbir veri yok. Ne var? Bir sayfalık emniyetin hazırladığı bir belge, geri planda MİT'in neye göre oluşturduğunu bilmediğimiz bir raporlama sistemi. Yani bilgisayara giriyorsun, ismini yazıyorsun, Kemal Gulen he kullanmış ByLock. Ya bunun verisi nedir?
Bu kadar.
Nasıl tespit ettin? Ya bunu mesela, şey açısından söylüyor zaten, avukatların ifadesi de o.
Ve içeriği nedir?
Diyor ki ya bunu cezayı verirken kimse görmemiş bunu. Buna dair bir şey yok. Sadece bu kullanmış. Kullandığına dair delil yok. Diğerleriyle ilgili zaten avukatlar sonrasında açıklamalar da yaptılar. Dediler ki bizim ortaya koyduğumuz iddialara karşı Türk hükümetinin avukatları tarafından mantıklı bir savunma yapılamadı. Yani açık bizim söylediklerimize cevap veremiyorlar. Yani onların mesela asıl ortaya koyduklarından bir tanesi de şu: Türkiye'de adil bir mahkeme yargılama olmadığı gibi mahkemeler bağımsız ve tarafsız da değil. Yani bu konuda bir şey diyemiyorlar, bir şey söyleyemiyorlar gibi. Yani avukatların, başvurucunun avukatların iddiası bana göre de öyle. Ben de dinlediğim itibariyle ekstra bir şey, Türk hükümetinin ekstra bir şey söylediği yok. Yani hikayeleri, o normal darbeyle ilgili hikayeleri anlatıyor. Ondan sonra da işte ByLock kullanmış, Bank Asya kullanmış. Aslında bunlardan dolayı terör örgütü değil de bu yapının terör örgütü olduğunu biliyordu da o yüzden biz buna ceza, mahkemeler buna ceza vermiş gibi saçma bir argüman. Ben mesela şunu araştırmak istiyorum. Ya belki öyle bir çalışma da yapacağız. Ya bu avukatlar kendi ülkelerinde böyle bir dosyayla karşılaşmış olsalar acaba ne derlerdi?
Hı hı.
Yani önüne böyle bir dosya gelse, evet bu doğru bir karar. Burada bir terör örgütü var. Bu kişiye de terör örgütü üyeliğinden 6 yıl, 3 yıl, 3 ay ceza verilmesi doğrudur derler miydi merak ediyorum. Yani mümkün değil gibi geliyor bana.
Aslında Türkiye'de Adalet Bakanlığı'nda çok yetkin belki hukukçular da vardı ama iki yabancı avukatla Türkiye'yi temsil etmeleri başka bir gündem konusu olmakla beraber cai dikkat bir konu. Neden Türkiye'nin kendi avukatları gidip Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'yi savunmuyorlar? Hani bu da ayrı bir mesele.
<laughs> Evet, yani bu da
Dış güçlerden adeta destek bekliyorlar.
şöyle zaten daha öncesi itibariyle AİHM'de çalışmış olan kaç kişi vardı bilmiyorum ama AİHM'de çalışan, AİHM'de Türkiye'yi temsil eden hakimlerden de bayağı bir kişiyi ihraç ettiler.
Peki,
Yani ellerinde o seviyede kişi yok herhalde ki gitmişler iki tane yabancıya temsil ettirmişler.
hı.
Dediğiniz gibi evet, bu konu ayrı bir değerlendirilecek bir konu gibi duruyor.
Peki mahkeme bir renk verdi mi? Yani mahkeme vereceği kararla ilgili olarak herhangi bir ipucu hissedebildiniz mi? Müsbet ya da menfi?
Yok, yani mahkemenin tavrı itibariyle öyle bir şeyin olmaması da daha güzel zaten de. Ama yani ben tabii objektif olmadığımı düşünüyorum. Yani başvurucunun tarafında kendimi görüyorum. Başvurucunun yaşadığı mağduriyetleri kendimin yaşadığını düşünüyorum. O noktada başvurucunun avukatlarını da sanki benim haklarımı savunuyormuş gibi gördüğümden dolayı tam objektif olmadığım söylenebilir ama yani ben objektif olduğunu düşünen taraflar bu duruşmayı seyretse ben başvurucunun avukatlarının haklı olduğunu söyleyeceklerine inanıyorum. Dediğim gibi ama ben yani objektif değilim ama böyle bir inancım var. Ben o havayı hissettim. Zaten normalde AİHM'in tutuklulukla ilgili verdiği kararlara bakıldığında buradan ihlal dışında bir karar çıkmasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Ben ihlal kararı bekliyorum. İhlal kararıyla birlikte ya bu kararın dolu dolu içerisi dolu dolu olmak suretiyle ya tüm davaları etkileyecek nitelikte olduğunu düşünüyorum.
Ne zaman kararını açıklar ve ne zaman etki etmeye başlar AİHM'in bu kararı?
Şöyle diyorlar, yani uzmanların söylediği, yani bu yılın yani Haziran'a kadar, Haziran olmadan yani belki 2-3 ay içerisinde bununla ilgili karar çıkar diyorlar. Karar çıktıktan sonraki süreçte tabii Türkiye'de hemen uygulanır uygulanmaz meselesi ayrı bir mevzu ama ben hakimlerin birazcık daha kendilerine çekin düzen vereceklerini düşünüyorum. Yani bu buradan çıkan karar otomatikmen Türkiye'de öncelikle Yalçınkaya'nın dosyasını etkileyecek. Yani onun dosyasında hiçbir tereddüt yok. O onun muhtemeldir ki beraatini de sağlayacaktır. Onu etkileyecek, diğerlerini de etkilemesi lazım. Yani bu kararı ortaya çıktığında tüm mağdurlar kendi mahkemesine götürdüğünde hakim ya bu beni, ben bununla ilgilenmem diyebileceğini zannetmiyorum. Yani mecburen bunu alacaklar, uygulayacaklar.
Yoksa uluslararası aranda bir suç işlemiş olacaklar.
Evet, yani bunun bir maliyeti olacak, hukuki maliyeti olacak, belki ileride tazminat maliyeti olacak. Ya bunun sorumluluğunu alabileceklerini düşünmek istemiyorum diyeyim yani.
Peki. Nurullah Bey, çok teşekkür ederim. Bu daha tartışılacak, konuşulacak bir gündem maddesi. Önümüzdeki günlerde de belki siz de konuşacaksınız, biz de konuşacağız.
Doğru.
Beklentilerimiz yüksek bu yönüyle. Duaya devam diyoruz sevgili seyircilerimize.
Evet.
İyi çalışmalar diliyorum efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.